Hey yo, what the?
Evet, herkese selamlar, ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Omen'la ve Cypher'la yapılan iki tane bug'ı göstereceğim sizlere. Şu an görüyorsunuz zaten bir tane bug'ı. Lafı uzatmayalım, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk bug'ı göstermek istiyorum. Saldıranlar başlangıcında arkadaşlar tam olarak buraya geliyorsunuz. Ardından arkadaşlar bakın buraya ışınlanabiliyorsunuz. Böyle ışınlandıktan sonra bakın burada durmuş oluyorsunuz. Böyle haritayı alttan görebiliyorsunuz. Çok değişik bir bug. Buradan yine yukarıya da bu şekilde ışınlanabiliyorsunuz.
Yapacağınız şeyi ya sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Bir şeyi merak ettim. Şimdi şuraya ben eğer buraya ben attım diyelim. Sonra geldim buraya, bug'lan buraya oturdum. Bu oradan eğer o gözüküyorsa abi böyle bir şey yok. A site'ı görüyorum buradan. Pardon, A site mi? B site'ı görüyorum buradan. Düşünsenize Spike'ı şuraya kurdunuz. Sonra buradan Spike'ı savunabilirsiniz. İnanılmaz. Ve de arkadaşlar Cypher'lı olan bug da bu bug arkadaşlar. Ve buradan kamerayı geri alabiliyorsunuz. Attığınız zaman site'ı bu şekilde gören bir kamera, yani bug sonuçta. Evet arkadaşlar, gelelim böylelikle de videomuzun sonuna. Umarım videoyu sevmiş beğenmişsinizdir. Bu tür haberlerden, içeriklerden vesairelerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Dediğim gibi videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Lafı da fazla uzatmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.